Çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane daha operasyon yaptım ve bunu nasıl yaptığımı size anlatmak istiyorum. Bir öncekinin benzeri, sadece yüzey grubunu değiştirdim. Şuradan takım yolunu da ekranda görüntülenmeyecek hale getirdikten sonra şimdi bakın yaptığım şey şu. Display Toolpath'i kapatıyorum. Yüzeyler bunlar. Şurada gördüğünüz şu konturdan itibaren içeriye kadar olan yüzeyleri seçiyorum. Daha sonra Guiding Curve olarak en dıştaki curve'ü, ondan sonra onun bir içindeki şu yumuşak formda giden daire formlu eğriyi, sonra da bunu seçiyorum. Ne yapacak? Yumuşak bir şekilde dışarıdan içeriye doğru helisel, yani from guide 1 dediğim için ilk guide'ım da bu olduğu için dışarıdan içeriye doğru gelecek. Daha sonra burada Axis Avoidance kısmından bu sefer buradaki noktayı verdim. Yani tam merkezde toplanıp hani bir topaç varmış gibi topaçı tuttuğunuz, ipini tuttuğunuz nokta olarak düşünün bunu. Topaç böyle sallanıyor. O şekilde düşünün. Böyle dışarıdan içeriye doğru takım ekseni de gelecek aynı şekilde. Yukarıda bir nokta. Yine bu noktayı da bunun merkezini seçip seçtiğim merkezi 125 yukarıya taşıttım. Bunun nasıl bir hareket yaptığını görecek olursanız şu an biraz gördüğünüz gibi nokta burada olduğu için fazla yatmış durumda. Ama gördüğünüz gibi eksen hareketi gayet muntazam. Buralara geldikçe hareket azalıyor. Burada yukarıya doğru noktayı almanız daha az yatmasını sağlayacak. Onun dışında başka bir şey yapalım. Gelin bir de buraları işleyelim. Şuradaki yüzeyleri. Bunun için de yine Guiding Curves'ü kullanabiliriz. Önce takım eksenini fixed yapıp Z olarak seçiyorum. Sanki 3 eksenmiş gibi yapmasını söylüyorum. Yüzey seçimleri ve eğri seçimlerini kaldırıyorum. Shift ile birlikte şöyle iptal ettim. Gidip tekrar seçiyorum. Şöyle bakalım. Evet. Bu yüzeyleri, yani işlenmeden kalanlar bunlar olduğu için şurada da bir tane yüzey var. Onun dışında bir de burada var. Buraya baktığım zaman dairesel bir form olduğunu görüyorum bunun. İçeriye doğru daire şeklinde gelecek olsa uygun olur.
Bunun için mesela constant offset diyebilirim. Yani şunu seçebilirim. Yani helisel değil, zigzag yapsın diyelim. Mesela işte left to right, right to left şeklinde. Burayı exact ayarlayıp yanal pasoyu verdiğimizde, generate ettiğimizde dışarıdan içeriye doğru dairesel bir hareket. Bütün bu daire formuyla eş merkezli bir noktadan dağıldığı için buraya doğru gitmeye uygun olacak. Şu an tabii 3 eksen olarak buradaki işlemeyi yapıyoruz. Birazdan takım eksenini de ne şekilde ayarlayabileceğimizi göstereceğim. Takım yolumuz hazır. Bakın burada dışarıdan daire formunda olduğu için dışarıdaki daire içeriye doğru güzel bir şekilde geldi. Burada ne yapabiliriz? Takım ekseniyle oynayabiliriz. Yani şu anda hani parçaya göre aslında çok gerekli değil ama farklı bir özellikten bahsedelim. Gidip fix değil, interpolate around axis diyebiliriz. Mesela rotasyon ekseni orta eksen olarak veriyorum. Bir tane noktayı şurada tanımlayacağım. Mesela parçanın en dış konturunda bir nokta olabilir. Takım yolunda yine sadece takım yolunu görecek şekilde getiriyorum. Mesela şurada bir nokta verdim. Burada böyle olsun. Bu şekilde. Bir tane daha nokta veriyorum. O da tam bittiği nokta olsun. Buraya geldiğinde de buraya, yani bu açıda olabilir. Biraz yatık olabilir, biraz böyle olabilir. Hani farkı görmek açısından ama bu sefer ben Z'yi seçip şu şeyi verip tam tersine bastığım zaman tam Z olsun. Burada biraz açılı. Yani buradaki şuradaki formu işleyebilsin diye. Sonra yavaş yavaş dike kendini toparlayabilir ve sadece iki noktada vermem yetiyor. Çünkü şu orta eksenden döndüreceği için bu noktada böyleyse bu noktada şöyle olacak. Arkadaki noktada da yine merkezden sanki revolve yapmış gibi buraya göre olacağı için dolayısıyla başka bir yere nokta vermemize gerek yok. Burada da sadece bunu vermemiz yeterli. Tam bu merkezden bunu revolve ettiğinde buradaki açı değişikliğini de algılamış olacak. Burada Generate'e basıyoruz.
Evet arkadaşlar, takım yolumuz hesaplandı. Bakalım nasıl bir görüntü oldu. Şu Display Toolpath diyelim. Seçelim. Bakın gördüğünüz gibi burada belirttiğimiz gibi burada da diğer, yani şurada da tam söylediğimiz gibi dik. Buradan biraz simülasyonu yapacak olursak gördüğünüz gibi yavaş yavaş zigzag dediğimiz için böyle zig diyebilirdik. Hep aynı yönlü giderdi. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Şöyle 3 tane takım yoluyla neredeyse bütün parçayı işleyebilmiş olduk. Bunu çoğaltabiliriz. Buradan bir de merkeze gidecek şekilde burada yaptığımızı uygulayabiliriz. Dolayısıyla pratik bir biçimde 5 eksen takım eksenini de ayarlayarak Guiding Curves uygulaması yapmış olduk parçamızda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.